iki bin yirmi üç sezonundan herkese merhaba. Burayı BEMSA marka taban gübresiyle ekmiş oldum, ekmiştim. E, tabana yirmi kilo gübre uyguladım. Sonuç bu. Dekara şu anda beş yüz elli ila altı yüz kilo arası veriyor. Arpam çok kuvvetli. İçerici arkadaşım da burada. Arkadaşım nasıl?
Maşallah abi. Süper vallahi abi. İlk defa böyle bir
Kaç kilo veriyor ortalama?
ortalama beş yüz altmış, beş yüz yetmiş. Öldürmüyor beş yüz elli ya.
Arkadaşlar tavsiye ediyorum. Kesinlikle bu gübreden kullanın. Memnun kalırsınız. Paranız boşa gitmez, pişman olmazsınız. Bak arpayı görüyorsunuz. Ben burayı sulamadım. Burası kıraç bir arazi. Kıraç da böyleyse suladığımız yerleri düşünemiyorum. Herkese bereketli sezonlar diliyorum.